Bursa gündemine oturan Çekirge Çocuk Hastanesi kapatılacak söylentileri de etkin eylemleriyle gördük Bursa Tabip Odası'nı. Ve bu uğraş galiba olumlu da bir sonuç verdi. Ancak Osman Gazi'de bir çocuk hastanesinin kapatılmasını bunu tartışma noktasına getirecek olay neydi? Yani 800 binlik nüfusuyla Osman Gazi'de bir tane çocuk hastanesi var ve onu neden kapatmak istiyorsunuz diye sordunuz mu Bursa İl Sağlık Müdürlüğü'ne?
Soruldu, evet.
Cevap?
Aslında cevap çok kamu vicdanını çok yaralayıcı bir cevap. Cevap tamamıyla çifte standartları ortaya koyuyor. Bu konuda Sayın Sağlık Müdürü ile konuştuğumuzda Çekirge Çocuk Hastanesi'nin yerinin bir hastane için hiç uygun olmadığı, arsasının küçük olduğu ki 13,5 dönüme yakın bir arsa var olduğu, konumunun uygun olmadığı şeklinde ve binanın da bir takım teknik problemleri gündeme getirildi. Ancak arsa büyüklüğü göz önüne alındığında daha önce Çekirge Çocuk Hastanesi bir SSK'ya bağlı bir hastane iken Sağlık Bakanlığı'na devredildikten sonra bu hastane bünyesinden bölünen 4,5 dönümlük bir araziye yaklaşık şu anda tamamıyla yeşil alan yok edilerek yeni bir hastane yapılma çalışmalarının olduğunu biliyoruz. Yine otoparkın üzerinde bir başka hastane zaten yine çok dar bir alanda Çekirge Çocuk Hastanesi'ne göre çoktan inşa edilmiş ve faaliyet gösterir durumda. Yani bu nedenler çok geçerli görünmüyor pratikteki sonuçlarla. Çekirge Çocuk Hastanesi kapatılmadı ama maalesef şu anda çok bakımsız, adeta çalışanların ve hizmet alanlarının yıldırılması politikasıyla ölüme bırakılmış bir organizma durumunda.
Aynı zamanda hastanenin tadilat gerekliliği de söz konusuydu.
Yani hastane şu anda gerçekten çok içler arası bir durumda.
Depreme dayanıksızlığı raporlarla.
Şimdi hastane aslında temelde bir hastane binası olarak inşa edilmiş değil. Ancak çocuklara çok yakışan, ben de orada işte 9 yıl çalışan bir hekimim. Çocuklara çok yakışan, hani Bursalı çocukların çok hak ettiği bir yer olduğunu düşünüyorum. Çok ulu ağaçların olduğu, çok özel bir bahçesinin olduğu, çocuklar için bir oyun parkının olduğu bir arsa. Tabii arsanın değeri herhalde bu uygulamalarda çok önemli bir faktör oldu.
Tadilat çalışmaları yakında başlayacak mı? Hemen bu yakında tadilat veya güçlendirme çalışmaları başlayacak mı?
Efendim? Ben de hastaneden ayrılmak durumunda kaldım maalesef.
Binada bilginiz var mı?
Yani o konuda bir tadilat başlayacak gibi de çok görünmüyor.
Evet.
Aslında şöyle, içinde çok deneyimli bir ekibinin olduğu, çok ciddi hizmet verilen bir hastane için bir inşaat yapmak herhalde kamu olanaklarını çok zorlayan bir durum değildi diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.